Herkese huzurlu, mutlu ve <clears throat> güzel bir gün diliyorum kardeşlerim. Bugün biraz daha size Polonya hakkında bilgi vereceğim. Ee, biraz daha vize konusuna değineceğiz arkadaşlar. Onları size aktaracağım. Hiç olmazsa faydam dokunur sizlere. Kendime de faydam dokunur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle anlatayım ben sizlere. İlk önce e, Polonya'ya gelmeniz için neler gerekiyor onu söyleyeyim. Polonya'ya gelmek için size bir e, pasaport gerekiyor. Bu pasaportunuzun on yıl olmasını temenni ediyorum. Çünkü e, on yıllık pasaporta yarın öbürsü gün buraya geldiğiniz zaman sıkıntı yaşamazsınız ve tekrardan pasaport çıkarmayla uğraşmazsınız. Onun dışında <clears throat> arkadaşlar Polonya'da Lehçe konuşuluyor. Lehçe Slav dili grubuna giriyor ve Rusçanız olursa Lehçeyi anlıyorsunuz arkadaşlar. Ama konuşamazsınız. Konuşmanız için belli bir süreç geçmesi gerekiyor. Çünkü ben kendim farklı diller bilmeme rağmen, Rusçam da iyi olmasına rağmen <clears throat> inanın anlıyorum ama konuşamıyorum. Dil konusunda çok fazla bir sıkıntı yaşayacağınızı anla, zannetmiyorum. Çünkü bir insan mecbur olduğu zaman dili çabuk öğrenebilir. Çünkü Kazaklarda şöyle bir laf var. İnsan beş günde cehenneme bile alışır. Doğrudur. Katıldığım bir laf çünkü mecburi kaldığınız zaman dil konuşuyorsunuz. Yani başka şansınız yok. Oturup öğreniyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar çalışma konusunu ben size söyleyeyim. Polonya'da gerçekten ben bu kadar tahmin edemiyordum. İnanılmaz derecede iş sektörü var. Çünkü burası Avrupa'ya e, sonradan katılan bir üye olduğu için e, biraz daha hani ekonomisini, sanayisini, ne bileyim işte kültürünü geliştirmek istiyor. Bir de bunlar Avrupalı değil aslında. Slav toplumu olduğu için hani kendilerini kanıtlamak istiyorlar. İnsanlar iyi. Mesela bekar, bekar olup da buraya gelip evlenip gerçekten yani çok güzel yerlere gelen insanlar var, tanıyorum. Böyle bir şansınız var arkadaşlar, değerlendirebilirsiniz. Bekarlar için söylüyorum. Evliler için de yuvanızı bozmaya gerek yok. Eşinize saygı duyarsanız daha güzel olur. Çünkü yurt dışındayım da işte eşimi bırakayım başkasıyla evleneyim mantığı bana göre yanlış arkadaşlar. Bilmiyorum sizin Kendinizin düşüncesi nasıl olur bilemiyorum ama bana göre yanlış bir tutum. <clears throat> Neyse arkadaşlar, onun dışında <clears throat> farklı bir vize türüyle nasıl gelebilirim derseniz öğrenci vizesiyle gelebilirsiniz. Öğrenci vizesiyle maalesef hesabınızda yüklü bir, yüklü bir miktar para olması gerekiyor. Eğer yüklü bir miktar para yoksa öğrenci olarak sıkıntı yaşarsınız. Çünkü burada o şekilde gördüğüm insanlar var, sıkıntı yaşayan insanlar var. Onu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Arkadaşlar ben buraya gelmiş olsam, ya şu anda buradayım daha doğrusu da ben diğer insanlar için konuşuyorum. İlk önce yapacağım şey şudur. Ee, kendime bir tane araba kiralayıp hızlı bir şekilde taksicilik yaparım para kazanmak için. Ya da e, bize mesela motorla e, kuryecilik yapan arkadaşlar var ya, o işi yaparım, elime biraz para geçer, para, para geçtikten sonra farklı şeyler yapabilirim. Ve buraya Polonya vizesiyle buraya Polonya'ya giriş yapan bir insan arkadaşlar, bizim şirketimiz yani çalıştığımız firma tarafından ona oturum kartı alabilme şansımız var kardeşlerim. Böyle bir şansı da değerlendirebiliriz ve ben bizim insanlara şunu anlatamadım, bir türlü anlatamıyorum. Arkadaşlar güven konusunda ben kapalı bir insan değilim. Videolarım, her şeylerim açık. Ama maalesef ki maalesef firma sizin yurt dışı sağlık sigortanızı, firma sizin izin belgenizi, firma sizin e, davet mektubunu, hepsini bunları para ödeyerek yapıyor ve firma diyor ki kardeşim siz paranın yarısını önden vermezseniz ben bunu yapıp da kendimi riske koyamam. Haklı, insanlar da haklı. Ben insanlara hak veriyorum. Çünkü adam diyor ki tamam ben para vereyim de yarın öbürsü gün sıkıntı olursa. Abi ben zaten gizli bir insan değilim ki, gizli bir profilim yok ki. Ben neyse onu zaten size anlatıyorum. Şunu bilin arkadaşlar. Gelmek isteyen varsa gelebilir, gelmek istemeyen varsa herhangi bir sıkıntı yok. İnsanlar düşüncelerinde özgürdür. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Video eksik kaldığı için devam edeyim. Dediğim gibi her şey nasip, kısmet meselesi. Ruslarda bir söz vardır. Tak должно было и было. Ne diyor arkadaşlar? Böyle olması gerekiyordu ve oldu. Eğer nasibinizde, nasibinizde bir yere gitmek varsa bu Polonya için geçerli değil. Yani bütün her şey, her dünyanın bütün kuralları için geçerli. Onu yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bunun hiçbir e, kurtulma şansı yok. Kaderinizde ölüm varsa ölüyorsunuz, kalın varsa kalıyorsunuz. Güzel yaşamak varsa yaşıyorsunuz. Ama bunun için inanın mücadele etmek gerekiyor. Yerinizde oturduğunuz zaman herhangi bir şey kazanamıyorsunuz. Ve şunu da söylemek istiyorum.
Ee, yani bize ödediğiniz paralar arkadaşlar bu boşa gitmiyor. Çünkü tabii Türkiye e, parasıyla hesapladığımız zaman evet büyük bir para. Ama inanın bunu buranın parasıyla hesapladığınız zaman bir ayda kazanabileceğiniz bir para olduğu için çok da gözünüzde büyük bir para olarak görülmesin. Ben imkanları olan insanlar için söylüyorum. Çünkü bazı insanların imkanları yok. Çünkü maalesef adamın yani geçim derdi olduğu için hak veriyorum ben insanlara. Adam üç bin liraya çalışıp da yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin lira bize veremiyor, sıkışıyor. Ben onu anlıyorum kesinlikle ama işte hiç olmazsa ben de onlara bir umut için, bir umut olmak için uğraşıyorum. İnanın derdim para olmuş olsa bu vizelere çok çok yüksek rakamlar isteyen insanlar var. O, o kadar para isterim ve sadece ticarete dökerim işimi. Benim öyle bir derdim, amacım yok ama tabii ben de sonuçta uğraşıyorum. Para kazanmam gerekiyor, geçimimi yapmam gerekiyor. Bunu e, kendime de faydamın olduğunu, size de faydamın olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Durum bu şekilde. Eğer buraya gelirseniz yine söylüyorum, taksi işi yaparsınız, kuryecilik işi yaparsınız, inşaat işi yaparsınız. Onun dışında kardeşime söyleyeyim, e, fabrikada çalışırsınız, lokanta, kebap mesleği olanlar o işi yapabilirsiniz. O işlerde gerçekten iyi paralar kazanabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar öğrenci vizesiyle buraya gelme durumunuz olabilir. Öğrenci vizesini, vizesiyle gelmek için sizin biraz hesabınızda para olması gerekiyor. Bir üniversiteye kayıt yaptırıp onların ücretini ödemeniz gerekiyor. Onların rakamları biraz daha yüksek arkadaşlar. Ama bizim yaptığımız çalışma vizesi, çalışma e, davetiyesi bu bir yıl geçerli bir vize. D vizesi ve gerçekten de güçlü bir vize. Onun da arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman üç yıllık oturum da alabilirsiniz. Bu oturumla eğer düzenli bir şekilde burada yaşarsanız devamında e, vatandaşlık da alabilirsiniz. Ve bunları her şekilde, bunları hepsini, bunların hepsini resmi yapıyoruz arkadaşlar. Böyle şanslarımız var çok şükür. Şimdilik durum bu kadar. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın. Ee, bizimle beraber yola çıkmak isteyen insanlar bize yazabilir. Özelden ya da WhatsApp'tan. Şu anda yurt dışında olduğum için normal telefonla ulaşamazsınız. WhatsApp'tan arayabilirsiniz arkadaşlar. Çok çok selamlar herkese. Kendinize çok iyi bakın. Sizinle çalışmaktan gurur duyuyorum.